Selamlar efendim. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, umarım afiyettesinizdir. Keyfiniz yerindedir. <clears throat> Ee, dün gece, yani siz bu videoyu izliyorsunuz ama bu video içinde ben dün gece e, Atoraxxion'a girdim ve başta tek girdim. Bayağı bir süre tek başıma gittim. Ondan sonra parti bulduk falan filan. Chosen Army'nin klan lideriyle falan gittik. Ama şöyle bir durum var. <clears throat> Puzzle'lar güzel. Puzzle'lar cidden eğlenceli. Ee, finalde bir boss kesiyoruz Anti adında. Ondan sonra böyle Urugon tarzında bir boss geliyor. Nihai bilmem ne işte e, neydi? Aa, adını unuttum. O, işte Lu- Luciara mı öyle bir şeydi. Garip bir boss ya. İki tane boss var. İkisini de yüzde elli cana indirdiğin zaman onlar birleşiyor. Sonra işte renkli, renkli küreler geliyor. Renkli küreleri aynı yerlerine götürmen gerekiyor ve o ara boss kesmen gerekiyor falan filan falan filan. Şimdi ee, sonuç olarak bakacak olursak Atoraxxion'a. Abi Atoraxxıon iki yüz elli A P üç yüz D P falan değil. Beni yemeyin yani. Yok öyle bir şey yok. Yani Elvia diyarı daha zorlu diyorlar Atoraxxıon için. Normal sunucuda girdim. Yok. Hakikaten yok. Yani size şöyle gösterebilirim. Ee, şimdi benim eşyalarım bunlar ya. Bak bu A P bu D P ile girdim. Takı yok. Taş yok. Huğumu kendim taktım. Ekstra. Ee, Kızıl Alev'in kadim sihirli, sihirli kristali kuvvet bende vardı. Onu taktım. Yani bütün taşlarımı kırdı. Bakın bütün taşlarımı kırdı. yüzde iki mi ne X P'mi yedi. Ve onun haricinde Elion'larımı bitirdi. Yani kaç tane Elion'um vardı Allah bilir. Videoda falan görürüz. İlk öldüğüm anlardan falan çeker alırız. Ama yok yani abi. Hakikaten worth değil yani. Ben harcadığım zamanı üzüldüm. Ee, yani slot kesiyorsun. Böyle drop atmıyor. Yani ana hikaye okey. Ama slot keserken en azından bir şey atar değil mi? Böyle herhangi bir yani böyle dişe gelir bir şey atar. Yok yani benim harcadığım bütün o şeyler gitti. Ne denir ona? Elionlar, harcadığım zaman saatler, dört kaç saat? beş altı saat. beş altı saat orada vakit harcadım ve tamamen boş. Tamamen boş. Yani ele en son boss'a geldiğiniz zaman indiğin an ölmezsen ve birleştikleri an ölmezsen götürüyorsun. Ama ben üç kere, bakın üç kere indiğim an öldüm. Yani iniyorum aşağı, indiğim an öldüm. Ve dört kişi kaldı parti. Mecburen partideki herkesin ölmesi lazım ki sıfırlanabilsin. Uyanı dirilemiyorsun. Elion basamıyorsun. Ee, çok saçma bir durum vardı. Evet.
Saçma bir durum vardı ve hakikaten ee, ya soğudum. Vallahi oyundan soğudum ya. Yani oyunu oynayasım gelmedi. Size ben e, buradan sonra görüntüleri koyarım. Ee, saçma salak ölümler mi dersiniz? Bağırış çağırış küfürler mi dersiniz? Yani bulmacalar, puzzle'lar, birkaç bir şey koyacağım, böyle derlemeleri atacağım. Ama arkadaşlar söyleyeyim bir daha yani şey yapsalar, gondikleseler bile girmem yani ben. Yani böyle yüksek A P D P çıksam bile girmem, öyle düşünüyorum. Ee, çünkü inanılmaz vakit kaybı ya. Hakikaten yani beş bir alacaksın Discord'da. beş bir olarak gireceksin. Bütün geceni vereceksin. Ve yani üç yüz üç yüz otuz D P falan olacaksın ki orada slotlardan tek yemeyesin. Böyle göğüs göğüse çarpışabilirsin. Öyle bir durum var. Ee, öyle yani. Umarım videonun geri kalanında eğlenirsiniz. O yüzden şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Umarım keyif alırsınız efendim. Bay bay.
あらあら。
Sodatta.
Evet.
Daha demin zor değildi burası.
Girdik. İşte bu yüzden parti isteniyor arkadaşlar. Bir yere kadar gidiyorsunuz. Bir yerden sonra Allah ne verdiyse bir vuruyorlar. Nazlı gibi çığlıklar atabilirsiniz. Ya yavşak Kararu. Perru. Bunlar hep seni durdurmak için kardeşim. Koskoca kale inşa etmiş adam. Bu ne?
Electric Room tamam.
Silahları yok et. Aa, buraya çadır açmış millet. Biz de açalım. Lan! Nasıl yok et? Şşş. <laughs> Eee ben bunları nasıl yok edeceğim? Ha böyle. Bir vurabilir miyim size? Bir enerjim de olsun. Oo. Oh sunshine. Shining so bright. Evet abi. Evet abi, anlıyorum abi. Bu neymiş lan? Ben bunları kesemezsem direkt part videoyu durdururum parti aramak için. <laughs> Çok iyi ya. Ama kesiyorum lan.
Onları kesersin bu arada. Onlar kesilir.
otuz tane mi? Nazlı canım öldüm lan oha. Ha bunların bilgisi de yok. Ondan bir de böyle oluyor. Evet arkadaşlar. Adam video çekiyor ama rezil oldu. Oha. Kanka yavaş vur be. Yavaş vur yavaş. Öldüm.
Şu an hangi sunucudasın?
Kalfiyon iki.
Acaba sezonda mı bu kadar basit oluyordu?
Baya baya çok vuruyor. Bak gene öldüm. Bu ne bu? Bu, bu, bu dungeon bu mu? İstediği A P D P sınırındayım da aynı zamanda. Ne alaka yani? Ne alaka abi? Ben mi bir şey yanlış yapıyorum? Merkiş. Oha! Tek yedim lan. Öldüm, öldüm, öldüm. Puşt. Her şeyi bana mı tanklatıyorsun? Lan öldüm. Motoru parçalandı. Motor iptal. Yani biz de kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz diyorum hesapta ama. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Ya siktir git ya. <laughs> Arkadaşlar video bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
One hour later.
Evet abi geri döndük. Boşluğa düşerek <laughs> öldüm. Ya ben burada dirilsem ne olacak şimdi?
Aç
Benim ölüm cezası...
videoyu
Videoyu açtım şu an tekrardan. Ölüm cezası yiyeceğim herhalde ben.
evet.
Anında dirilme desem ne olacak?
İşte şeyi kullanacak. Elion kullanacak.
Tamam burada mı doğacağım? Gene mi öleceğim ben?
Bilmiyorum. <laughs> Sen videoyu tekrar mı açtın? Ne yaptın?
Evet. <laughs> Siktir git ya. Q'ya bas.
No.
Yukarı çık. Yukarı.
<laughs>
<laughs> Ya sikeyim yapacağınız oyunu. Bu ne oğlum? yüz. yüz kızım. yüz. Allah belanı versin. Moruk bu ne ya? Şşş. Ananı avradını. Kaçış atsam?
Dene.
Kurtardık belki. Oldu gibi belki. <laughs> Bu neydi amına koyayım?
Olur gibi.
Ya bu bana mı denk geliyor? Şey diyor değil mi? Ha bu adam video yapıyor, bunu cehenneme atın. Allah belanı versin ya.
Cehennemde yansın. <laughs>
Cehennemde boğuldum. Yanmadım. Evet. Geri geldim orospu çocukları. <laughs> Beyler. Parti var mı?
Three hours later.
Şu an video çekiyorum. Adam lazım. Adam. <laughs> Ya hayır. Hayır. Yeter. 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 Allah belanı versin. Abi şaka mı ya? Ne bossmuş ya. Ulan millet gülüp eğlenecek diye video çekelim diyoruz. Hakikaten gülüp eğlenmelik video oldu ya. Senin belanı severim ha.
Geç arkasına. Vur oğlum. Evet. Hayır. Hayır. Ananı. Yeter. Şu kuştan nefret ediyorum. Allah senin belanı versin kuş. Allah beni bir kuş edecek var ya.
<laughs>
Geleceğim kafana sıçacağım yemin ediyorum yani. Kuşun kafasına sıçacağım kuş olur mu bilmiyorum ama ben yapacağım yani sana onu. Bak. Gene güç boşaltıyor. Boşalt pezevenk. İnce aküde bu kadar güç yok be. Allah belanı versin. Ya sanki var ya TEDAŞ bunda, yani TEDAŞ'ın sahibi sanki ibne. İstanbul'un bütün gücünü boşalttım. Ananın avradıymış. Püh! Orospu çocuğu bir daha boşaltıyor ya. Haftalık küfürümü ettim yemin ediyorum bak ya, bir videoda bu kadar küfür ettiğimi hatırlamıyorum ben ya. O daha dokuz dakika ya. Hadi öncekilerini de say on beş dakika olsun. Bak geliyorum. Geri gidiyorum. <laughs> Orospu çocuğu. Ya, bir de gösteriyor böyle. Bak diyor, bak çalışmaya başladım. Bak başladım haberin olsun. Diyor. Sonra diyor ki yok ben gene duracağım. TEDAŞ amını s- Özür dilerim arkadaşlar. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımın hepsinden tek tek özür diliyorum. Ben normalde bu kadar küfürbaz bir adam değilim. Hakikaten bak. Sadece bak hayır.
Yalan söylüyor.
Allah belanı versin senin. Ya bak ciddiyim. Bundan öyle bir drop atmalı ki böyle. Hani öyle böyle bir drop atmamalı yani. Anasını satayım sanki bir level karakterle gidip şey kesiyorum. Yıldız mezarı kesiyorum ya. Bak kanka öl. Benim slotuma <laughs> ananı sıçayım. Kuş. Senin Allah belanı versin. Seni tasarlayanın ağzına sıçayım ben. Kanka ne yapıyorsun sen? Salak mısın? Ne? Ne aldım ben? Ne aldım? Ya bir de görevi saymadı. Ne yaptım hakkında hiçbir fikrim yok şu an. Ya burada bir şey mi var acaba? Küp öğrendim. Bu ne? He! Ulan! Anladım. Böyle galiba. Basınç plakaları. Anladım. Biraz zordu ama sonunda beynimi kullanmayı başardım.
Peki bu. Döndük abi. Bir on dakika daha uğraştık ama döndük. Şimdi olay nasılmış biliyor musunuz? üç buraya. Bakın diziliş bu. Baş, orta, sağ. üç de buraya. Baş, orta, sağ. Burada bir küp çıktı. Küple konuştuk. Şimdi bu ablamızın... Tamam abla. Bir görev veriyoruz. Devam. Öldüm, öldüm, öldüm. Yes. İşte bu. İşte bunu istiyordum ben ya. Aha. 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 Nahuy bliyat. Ne yapacak onu anlamadım ben.
Two thousand years later. Three thousand years later.
Şimdi. Dur.
Bu ışıklar gelince hani şurada hepsini gösteriyor ya böyle bir, iki, üç diye vuruyor.
Tamam. Şimdi üç,
O sistemi öğretiyor.
iki,
üç. Şu an ben göremiyorum.
tekrar iki, üç, bir, bir, iki, üç. Aa, anladım lan. Şimdi anladım. Okey. Bir de süresi var. Güzel. dört, bir, üç, iki, dört, bir, iki, iki. Şimdi dört, bir, üç, iki, dört, bir, iki. Ah yes. İzlediniz değil mi abi? <laughs> Yani kudurmamak elde değil. Çok garip bir olaydı. Çok garip bir sistemdi. Ee, son kısmını kayda almayı unutmuşum. İyi ki de unutmuşum. Şu, o izlediğiniz kısmı beş katı küfür. Böyle böyle garip bir şey vardı böyle saçma salak bir şey vardı. Aa, siktir edin ya, boş verin, girmeyin. Ben girdim ne oldu? Taşlarım gitti. Elyonum gitti. Boş verin ya. Aman görüşürüz beyler. Allah'a emanet, hoşçakalın. Bye bye.